Koronavirüs inanılmaz bir hızla dünyanın hemen her noktasına yayılıyor. Toplam vaka sayısı dünya genelinde 1 milyon 150 bine dayandı. Ölü sayısı 60 bini geçti. Bazı ülkelerde ise diğerlerine nazaran durum çok daha vahim. Vaka sayısında ABD, ölü sayısında İtalya liste başı. İşte ülke ülke toplam vaka ve toplam kayıp sayıları. ABD 277.607 vaka, 7.406 ölü. İspanya 124.736 vaka, 11.744 ölü. İtalya 119.827 vaka, 14.681 ölü. Almanya 91.589 vaka, 1293 ölü. Fransa 82.165 vaka, 6.507 ölü. Çin 81.639 vaka, 3.326 ölü. İran 55.743 vaka, 3.452 ölü. İngiltere 38.168 vaka, 3.605 ölü. Türkiye 20.921 vaka, 425 ölü. İsviçre 20.278 vaka, 620 ölü. Belçika 18.431 vaka, 1283 ölü. Hollanda 16.627 vaka, 1651 ölü. Kanada 12.549 vaka, 208 ölü. Avusturya 11.781 vaka, 186 ölü. Portekiz 10.524 vaka, 266 ölü. Güney Kore 10.156 vaka, 177 ölüm. İsveç 7.589 vaka, 373 ölü. Bugüne kadar salgını durdurmayı başaran tek ülke Çin. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu'ndan yapılan açıklamada ülke içinde sadece 2 yeni vaka görüldü. Çin'de halk koronavirüs salgınında hayatını kaybedenler için ülke genelinde 3 dakikalık saygı duruşunda bulundu. Yerel saatle 10'da başlayan saygı duruşunda bayraklar yarıya indirildi. Anma esnasında siren sesleri, arabalar, trenler ve gemilerin sesleri aynı anda duyuldu.
44例，累计确诊病例33718。
Koronavirüs salgınının ortaya çıktığı Hubei eyaletinin Wuhan kentinde 8 Nisan'da karantina sona eriyor. Bu kapsamda Wuhan'daki Tianhe Uluslararası Havaalanı dezenfekte edildi.
目前疫情仍在欧洲多国蔓延，全球。